Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ya tamam ee, en iyi on kanalı göz atacağız ama bu benim en sevdiğim on kanal yani. Tamam, siz diyebilirsiniz abi bunları ben ben e, sevmedim diyebilirsiniz. Ama yani ben seviyorum yani. Siz de belki ben aa ben de tanıyorum diyebilirsiniz. Tamam, ilk kanalımızın adı arkadaşlar bu. Göremiyorsunuz herhalde. Şöyle göstereyim. Bu adı Guyson. Buradan işte modlar falan yükleyebiliyor biliyoruz. Hatta abi bekleyin yani. Size yani burada güzel Friday Night Funkin' modları falan çekiyor. Göster göstereyim size. Böyle işte en son attığı video bu. Boyfriend babasıymış. Çok yani güzel değil. Yani birinci kanalımız bu güzellerden. İkinci kanalımıza geçiyoruz. Bunun adı evet e, reklamlarda görmüşsünüzdür. Strange Fruit. E, yani nasıl bir şey derseniz mesela kanalına girdim diyelim. Burada güzel şarkıları var. Mesela bazı şarkı şarkıları bayağı güzel. Hatta şu ben bayağı bayılıyorum şu şarkısına. Ve ba- bazı şarkılarını remixliyor. Ee, veya direkt şarkıları koyuyor. Meyveler falan şey yapıyor. Ve bunu da geçtik.
Grammarly helps
Lanet olsun. Karma, kamerayı kapayım.
you work more efficiently, which makes accomplishing your work goals easier.
Hey, selam.
Tamam.
Ben
Arkadaşlar bunu kesin biliyorsunuzdur. Yani Doğukan Alal bildiğiniz üzere. Yani biliyorsunuzdur, bildiğiniz üzere böyle güzel videolar çekiyor ama yani Minecraft'la ilgili falan.
Ada. Minecraft bir
Yani güzel, kanalına baktığımızda da videolardan şöyle güzel hardcore serileri falan çekiyor. Ya, Twitch, Twitch yayınlarından kesitler falan. İşte güzel bir kanal ve bu kanalı da geçtik. Bu kaçıncı kanalımız oluyor? Bekleyin bir hesaplama yapayım. Üçüncü kanalımızı bitirmişiz. Ee, arkadaşlar bu, bu ise Yusuf T yine Minecraft'la ilgili şeyler yap- yapıyor.
Ama videoyu geçmeden önce abone olmayı
Yine kanalıma bak kanalına baktığımızda yüz bin bir abone. Ya arkadaşlar bizi de şöyle yapın ya. Neyse. Böyle işte garip garip manhuntları, ne bileyim, güzel modları falan var. Mesela adam kurma modundayken bitirmiş. Manhunt yapmışlar yani. Adam domuzla oyunu bitirmiş. Mesela adam bir on sekiz güncellemesinde şey yapmış falan, yani böyle güzel şeyleri var. Anladınız mı? Yani güzel bir kanal. Tamam. Bu e, genellikle Roblox mimleri yapan bilirsiniz herhalde. Yani güzel bir kanal. Roblox mimleri yapıyor. Ben de sevdim. Kendisi iki yüz on yedi bin abone. İngilizce olmasına rağmen biraz güldür, güldürüyor ve çok güzel. Mesela şu videoları komple meme abi bunlar. Şunlar da meme'dir. Yani çok güzel kanal. Kanalın adı da şu gördüğünüz gibi. Ya üşendim oku falan. Yani ok okuyamadım. Siz herhalde görmüşsünüzdür. Ee, bu arkadaşlar Köfü diye birisi. Böyle animasyonlar yapıyor.
Basınç sensörü sert fırçalamada sizi uyarır, pozisyon algılamayla en iyisi için sizi yönlendirir.
Göstereyim, bekleyin. Böyle işte Friday Night Funkin' animasyonları yapıyor. Tamam. <laughs> Sizi kulağınızı yormak istemiyorum. Kanalıma, kanalına baktığımızda sekiz, sekiz bin iki yüz ya işte sekiz yüz yirmi dört bin abone. Yanlış söylemiş olabilirim bu arada bazılarını. Burada işte bayağı böyle şeyleri var. Animasyonları, gacha falan filan. Ama özellikle Friday Night Funkin' animasyon çekiyor. Yani baksanıza videolarına da girdiğimizde gördüğünüz gibi yani. Özellikle dedim de yani burada bayağı farklı video var. Neyse. Ee, bu kaçıncı kanalımızda abi, çok hızlı gidiyoruz ya. beş dakika mı oldu? Ne ara? Arkadaşlar Köfünün kan- kanalı böyleydi. Oynatma listelerinde böyle bir şeyler var işte. Topluluk kısmında işte böyle şeyler. Yani güzel. Kanallar, aboneliklerde bunlar var. Aslında göstermeme gerek yok.
Tamam. Bu arkadaşlar Roof. Bu da e, bir tane Roblox kanalı ve güzel mimler yapıyor.
Shock your soul, seal your doom.
Evet.
Oh, oh hey. Nice teddy bear. Thanks. Show it to
Yani böyle çok komik mimler yapıyor yani. İngilizcemin yet- yettiği yere kadar anlıyorum. Yani kanalına bir bakalım derseniz yine yani kanalı güzel. Güzel bir tane şeye sahip. Arkadaşlarında bur, bur herhalde yan şeyi. Bunu bilmiyorum bak. Bunu bilmiyorum. Burada bu arada güzel mimler yapıyor. Onu da izlemeyi unutmayın. Böyle güzel mimleri var işte videolarında, oynatma listelerinde hiçbir şey yok. Toplulukta yine mimler paylaşmış. Aslında bir tane paylaşmış. Kanallarında işte böyle falan filan hakkında, tamam neyse. Roof'un kanalı da böyleydi. Bu, bu kanalı biraz se- aslında birazcık da seviyorum. Adam bakın Minecraft'ın seslerini veya farklı şeylerin seslerini yapıyor. Mesela atıyorum şimdi adam Among Us'ın şey seslerini falan yapıyor. Kemanla bir sürü güzel şeyler çalıyor falan.